Değerli izleyicilerimiz, dünyanızın televizyonu World Türk'ten merhabalar. Bugünkü konuğumuz Kars Turizm Birliği Başkanı Halit Özer Bey. Halit Bey, hoş geldiniz, merhabalar, günaydın.
Mehmet Bey merhabalar, günaydınlar. Kars'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz Halit Bey?
Mehmet Bey teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyiyiz. Malumunuz bugün dün İstanbul'dan geldik tanıtım günleriyle ilgili. Sahada çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Şu anda bir seyahat halindeyiz. İnternette de galiba bir aksaklık oluyor yolda oluşumuz nedeniyle.
Evet. Evet, evet.
Lütfen kusura bakmayın bundan dolayı.
Yok estağfurullah. İstanbul Maltepe'de tanıtım, Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerinde de görüşmüştük. Çok güzel bir programdı aslında. Biraz istediğimiz boyuta ulaşmasa da iyiydi yine de.
Evet.
Kars Turizm Birliği Başkanı olarak Halit Bey, Kars'ta, Serhat şehrimizde, Gazi Kars ilimizde biraz faaliyetlerinizden bahseder misiniz? Turizm olarak şehrimizin gerçekten turizminin böyle şaha kalkması lazım. Mutlaka var da daha iyiyi nasıl yaparız diye buyurun sizi dinliyoruz.
Mehmet Bey teşekkür ediyorum. Ses şu an tam geliyor mu? Sesimi alabiliyor musunuz?
Geliyor, geliyor. Geliyor, duyuyorum.
Tamam. Mehmet Bey biliyorsunuz Kars'ımız Türkiye Cumhuriyeti'nin en eski şehirlerinden bir tanesi. Kars'ta ve bölgede bölge turizmi şaha kalkmış bir durumda. Tabii daha da ileri gidebilir mi? Elbette gidebilir. Biliyorsunuz Kars kültürüyle, tarihiyle, doğasıyla, doğal yaşamıyla, kış sporlarıyla, inanç turizmiyle bir turizm rotası.
Evet. Evet.
Tabii hal böyle olunca ilimize ve bölgemize gelen insan sayısı her geçen gün artıyor.
Evet.
Tabii Turistik ve Doğu Ekspresi de buna yeni bir renk katarak ilimize gelen insan sayısını her geçen yıl 2'ye 3'e katlayarak gidebiliyor.
Evet.
Geçmiş zamanlarda biliyorsunuz ulaşım sıkıntısı, uçak sefer sayılarının az oluşu, tren seferlerimizin bu kadar nostalji ve ivme olmayışı bölgeye çok kısıtlı sayıda insan gelmesine neden oluyordu.
Evet.
Tabii şimdi havalimanımız biliyorsunuz Doğu Anadolu'nun ilk ve tek büyük havalimanı, iki tane pistine sahip.
Evet.
İki farklı uçak aynı anda iniş kalkış yapabiliyor. Doğu ve turistik trenlerimiz ikiye ayrıldı.
Evet.
İki sefer yapılabiliyor. Keza şehrin giriş çıkış bütün yolları, ana arterleri, karayolları anlamında çok harika, güzel bir hale geldi. Dolayısıyla bu güzellikleri insanlar görmek için akın akın bölgemize geliyor.
Evet.
Yaklaşık 10 yıl evvel Kars'a gelen yerli yabancı turist sayısı 30 bin, 40 binlerdeyken şu an 300 binlere yaklaştı.
Evet.
Tabii Kars nüfusuna, Kars ölçeğine göre büyük bir sayı bu. Çünkü nüfusumuzun 3-4 katına çıktı misafir ağırlamada. Hedeflerimiz var tabii. Hedefimiz bölge turizminde yılda 500 bin ve 1 milyon turist ağırlamak.
Evet. Şimdi Serhat şehrimizin turizm açısından o kadar çok bölgeleri var ki bu bölgelerden biraz da kendiniz hizmet verdiğiniz için isimleriyle birlikte söylerseniz izleyicilerimiz de paylaşmış olur Halit Bey.
Sesinizi alamadım. Bir daha tekrar eder misiniz lütfen?
Şimdi memleketimizde turizme açık çok alan var. Bu alanları da isimleriyle birlikte söylerseniz çok iyi olur.
Evet. Tabii öncelikle Kars merkezimizde bulunan tarihi kültürel yapılar. Kars Kalesi Bedesten bölgesi.
Evet.
Son zamanlarda Mehmet Bey bilmiyorum gördünüz mü? Kars Ordu Caddesi sokak sağlıklaştırmasıyla Kars kent kimliğine kavuşuyor adlı projede Kars'ın eski tarihi yapıları gün yüzüne çıkarıldı. İnanın ki sanki şehrimize yeni bir cadde, yeni bir sokak açılmış gibi oldu. Bununla birlikte yine Türkiye'nin ilkleri arasında olan peynir müzemiz açıldı. Ta yayla sütünden sofralarımıza kadar gelen kaşar peynirinin serüven hayat hikayesi anlatılan bir peynir müzesi buna entegre edildi. Bununla beraber Kafkas Harp Cephesi Müzemiz yine Türkiye'de ilkler arasında. Bununla birlikte herkesin de bildiği üzere Ani Ören Yeri biliyorsunuz Dünya UNESCO koruması altında, UNESCO listesinde. Bununla birlikte Sarıkamış kış turizmi, bunun yanında Çıldır Gölümüz, yani ismini sayamayacağım bir sürü bir sürü turizm destinasyonları ve turizm zenginliği Kars'ta bölgede hakim.
Evet. Tabii şimdi bizim her şeyden önce Kars Kalemiz ve aynı zamanda Ani Harabeleri bölgesi, biraz da bunlardan bahsederseniz çok iyi olur.
Tabii ki efendim, biliyorsunuz Kars
Evet değerli izleyicilerimiz, Halit Özer Bey ile olan yayınımız devam ederken bir teknik ses problemi oldu Halit Bey'in. Kendisi yolda olduğu için yayınımıza internetten dolayı zannedersem böyle kısa bir yayından çıkma durumu oldu. Kendisini bekliyoruz yayınımıza. Bu vesileyle Serhat şehrimiz Gazi Kars ilimizin kültürüyle alakalı, turizmiyle alakalı zaten İstanbul Maltepe'de hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu turizmle alakalı daha yoğun bir çalışma, federasyon başkanlarımızın çalışmaları böyle bir içerik taşıyordu. Bununla alakalı da Turizm Birliği Başkanı Halit Özer Bey de Serhat şehrimiz Gazi Kars ilimizdeki çalışmalarından bahsediyor ve aynı zamanda Serhat şehrimizin hakikaten turizm açısından çok fazla gezilecek, görülecek yerleri var. Tabii biz bunu kendisinden dinlemek istiyoruz. Eğer yayınımıza tekrar bağlanabilirse. Bu vesileyle Serhat şehrimizdeki kültürümüzün de apayrı bir yeri var. Sadece biz Serhat şehrimizde şey olarak yani kaşar peynirimizle, kazımızla alakalı değil de bizim örf, adet, geleneklerimiz, ekonomide bugün tarım ve hayvancılıkta fevkalade ön planda, et sektörünün memleketimizden daha çok ülkemize yaygınlaştırılarak, ulaştırılarak burada İstanbul gibi veya İzmir, Ankara gibi metropol şehirlerin et ihtiyacına da cevap veren bir şehrimiz. Aynı zamanda gıda sektöründe peyniri, tereyağı, balı, bal çok önemli yer tutuyor bu arada. Biz hep kaşardan, kaz etinden bahsediyoruz. Bal hakikaten çok kaliteli bir bal çeşidi var Kars ilimizde. Bu da bölgedeki yetişen endemik çiçeklerin sayısının çok oluşu ve o bölgenin çok çok yüksek dağlarla kaplı oluşundan dolayı bu çiçeklerin çok farklılık göstermesinden dolayı kalite, havayla, oradaki suyla alakalı. Tabii bugün ben geçen bir programda bir yazı okumuştum. Bir arının 1 gram bal yapabilmesi için 7000 çiçeğe konma yapıyormuş. Bu ne kadar kıymetli? Bu balın ne kadar özel bir ürün olduğunu da bir arının bir çiçeklere 7000 defa inmesi, konması ve onu 1 gram balı ortaya çıkarması için verilen bir çaba. Biz insan olarak memleketimize ısrarla bir arı 1 gram bal için 7000 defa dalış yapıyorsa biz de ısrarla memleketimize, kültürümüze, örf adet geleneklerimize böylece 7000 defa da olmasa ısrarla üzerine gitmemiz lazım. Aynı zamanda kaz etimiz de yine o bölgenin olmazsa olmazı ve aynı zamanda bu geçmiş dönemlerde ailelerin kendi yiyeceği kadar meydana getirilen bir gıda çeşidi, bölgesel olarak yetiştirilen bir ürün. Yalnız şu anda o bölgesel ürünü ulusal bazda herkese ulaştırma ve bunu ekonomiye kazandırarak büyük bir ekonomiye dönüşüm sağlandı. Şu anda her ne kadar kaz çiftlikleri kurulsa da yalnız kaz çiftlikleri kuran arkadaşların biraz daha bu kaz etinin hakikaten lezzetini kaybetmemesi için kış havalarında o kaz etinin özelliğini kaybetmemesi için ona kazların kar yemesi gerekiyor. Soğuk sularda yüzmesi gerekiyor ki o etin özelliğini üzerinde tutsun. Aksi takdirde kaz eti ağır bir et konumuna geliyor. O da memleketimizdeki kaz eti bilgisini, lezzetini, tadını kaybetmiş oluyor. Bu sefer yeni ilk defa ben bazen kaz geceleri oluyor İstanbul'da, şehrimizde. Davet ettiğim arkadaşlar bizim beklediğimiz kazlar hakikaten çok güzel. Pişirmesi bulgur pilavıyla, o bulgur pilavının kazın yağıyla pişmesi, arkadaşlar diyor ki bulgur pilavı kaz etten daha güzeldi. O kadar lezzetli bir pilav yemedim daha. Tabii bu bulgur pilavına bu lezzeti veren kaz etinin yağı. O vesileyle çiftliklerde yetiştirilen kazlarımızı yetiştirici çiftlik sahiplerimizin çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Neden? Çünkü bizim kaz bir kültürümüzdür. Bu kültürü sadece ekonomi olarak görmememiz gerekir. Onun ilelebet gelecek nesillere sirayet etmesi için ona çok dikkat etmeliyiz. Büyük bir ekonomi oluştu. Bu ekonomiyi de kalitesiyle birlikte, zaten markalar boşuna değildir bir kelime var. Bu vesileyle kaz şu anda bir markadır memleketimiz için. Bu markayı çiftliklerde Lezzetini kaybederek yenilmez hale getirmeyelim. Buna çok dikkat edelim. Çünkü kaz eti şu anki etler arasında, balık eti arasında, balık etleri, kırmızı et, beyaz et, hindi eti gibi etler arasında en zirvede lezzetiyle bilinen bir et ürünü olduğu için çiftlikte yetiştirici arkadaşlarımızdan istirhamımız buna azami dikkat etmeleri gerekir ki bu ürünün marka olarak zaten markalaştığı için bu devamlı yerini korusun. Aksi takdirde 5-10 yıl sonra bu lezzeti biz çiftliklerimizde dikkat etmezsek zedelenirse, yenmez hale gelirse ekonomimize zarar vermiş oluruz. Bu da neye benziyor? Kendi kendimize zarar vermiş oluruz. Bunu da hiç kimsenin yapmaması lazım. Yaptığı takdirde memleketimizin ekonomisine de zarar vermiş olur. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok kıymetli bir ürün. Bizim kültürümüz, örf, adet, geleneklerimizin içerisinde geçmiş dönemde annelerimiz bu kazları, öğrencileri bundan 50-60 yıl önce para köylerde yok, kazını tavuğunu şehre gönderip sattırıp öğrencisini okutan anneler vardı. Şimdi ekonomimiz düzeldi, her şey istediğimiz gibi olmasa da istediğimiz yöne doğru gittiği için ekonomide daralma durumumuz yok. Bu vesileyle sizlere teşekkür ediyorum. Halit Özer Bey bağlanamadı şu anda programımıza. Kendisine de programımıza katıldığı için teşekkür ediyorum değerli izleyicilerimiz.